Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Light Sasuke. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün su tapınağına gideceğim. Su tapınağını basacağım. Oradaki büyük adamı öldüreceğim. Orayı yağmalayacağım. Süngerleri müngerleri her şeyi alıp çıkacağım arkadaşlar. Su tapınağının koordinatlarını az çok ezberlediydim diye hatırlıyorum. Uçamadım lan. Ha. Tamam. 1400'de bir su tapınağı olması lazım. Eksi 1400 arkadaşlar. Ya bir ara End'i ararken su tapınağını da bulmuştum yanlışlıkla da. Pek hiç bakmadım. Arkadaşlar su tapınağını bulduğumda yapacağım ilk şey benim önce gidip su tapınağına tepeden gireceğim. Oradan şeyi öldüreceğim. İsmi neydi? Boss'u öldüreceğim ilk. Sonra devam edeceğim arkadaşlar. Sebebi de şu ki lan, ana burada bir şey var. Sebebi de şu ki arkadaşlar, boss bizi yavaşlatıyor ya, malum biliyorsunuz. Onu şey yapacağım. Su tapınağın etkisinden kurtulmak için falan şeyler de aldım yani. Bakın şu sadece süt kovasından ibaret olan bir şey zaten. Heh, tamam, uçtuk. Yani bir şalkır kutusunun yarısı kadar süt kovam var benim şu an elimde. Onları etkiden kurtulmak için şey yapacağım, kullanacağım. Artı iki tane kaplumbağa kaskı var ki suyun altında nefes alabileyim. Bana zorluk çıkarmasın arkadaşlar. Da oğlum bu neredeydi lan? Aa, kaybettim ya lan. Ama buralarda değildi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam eğer ki. Ya ben bir bulup geleyim bunu da. Aynen ben bir bulup geleyim. Bakın geldik gördüğünüz gibi ama oraya girmeden önce şunu yapmam lazım yani. Aa, ölmek istemiyorum. Arkadaşlar bayağı bir dolaştım. Burayı tekrar kaybetmek istemiyorum. Yani zaten spawn yerimize yakın bizim base'imiz. Bu yatağı kırdıktan sonra direkt orayı spawn yerimi bulabilirim yani. Evimi falan hep bulabilirim. O yüzden içim rahat.
Şunu bir koyayım, içim daha da çok rahat olacak. Lan. Şunu bir, oh be. Sonunda ananın, ha, tamam. Arkadaşlar ilk baş tepeden dalacağım ki büyük gardiyanı öldüreyim. İlk baş asıl gardiyanı öldüreyim. Ardından en alta gideceğim. Çünkü ciddi anlamda benim için yorgunluk yeter. Tamam, çok iyi oldu. Ney? Hay madenci yorgunluğuna tüküreyim senin ben. Hay ananın. Oğlum her şeyim ters gider lan. Beyler ben bu yaşlı gardiyanı bulup geliyorum, tamam mı? Onu bulayım geleceğim ben. Aynen arkadaşlar. Beyler buldum. Ama bir dakika ondan önce şöyle bir şey yapmam gerekiyor ki şu yeteneği tekrar kazanalım. Of of. Arkadaşlar kolay olmuyor ciddi.
Geber. İt. Oğlum tam 2 saattir seni öldürmeye çalış. Oo, sünger mis severim. 2 saattir bunu öldürmeye çalışıyorum ya. Bu öldü ya, diğerleri kolay şimdi arkadaşlar. Şimdi madenci yorgunluğu falan da gelmeyecek bize. Rahatız o açıdan. Ama bizde madenci yorgunluğu falan mı var? Biz niye yavaş kazıyoruz? Neyse, niye kazıyorsam ben de. Ama bak yerim lan sizi. Sizi ben akşam yemeği niyetine kullanırım oğlum. Da benim niye çok FPS drop'um var ya? Allah Allah, hayırdır inşallah. Gece gece de ne FPS drop'uysa. Oğlum yarın okul var, benim çektiğim videoya bak. Gece saat 12 arkadaşlar da. Beyler şimdi yapmamız gereken şey çok açık zaten. Gidip sünger bulmamız gerekiyor. Onun için de gizli odalara bakacağız. Ne haber beyler? Hayırlı işler, sevgiler ve yani pingim çıktı. Lan oğlum daha nerede var? Bir tane de tek iki tane çıkmıyor muydu? Ananın. Bir tane de tek iki tane çıkmıyor muydu? Arkadaşlar ben bunu da bulup geleyim o zaman size. Öleceğim muhtemelen 2-3 kere. Zar zor nefes alıp veriyoruz. Aman zar zor kazıyoruz. Bir de bu ibnenin madenci yorgunluğuyla uğraşıyor. Akıllı canlı. Ama o kadar da değil. Selamun aleyküm. Ha. Olmuyor muydu? Elde var. <coughs> Konuşamadım lan. Elde var bir.
Üçünde ah abiniz halletti. Hay ananı. Biraz nefes alayım, buradan çıkarım. Diğer arkadaşlar ben bayağı bir gezdim de bu 34 tane sünger dışında hiç sünger bulamadım. Yani bir tane boss'tan düşen almadım. Onu ben yeni fark ediyorum. İki boss'tan düşen aldım. Artı bir oda bulabildim tek yani. İkinci odayı neden bulamadım ben de bilmiyorum. Bu saat şu an gecenin 1'i 1.20 geçiyor. 1'i çeyrek geçiyor. Bir kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.